Bakalım.
Ya yok, kamerayı döndürmek gerek.
Neden? Nasıl hocam, nereye basıyorsun ben pek anlamıyorum. Şu mu?
Ya da ben durayım burada.
Hah.
Tamam.
Evet. Herkese merhaba. Ben Türk Karate TV'den Mustafa Canan Taş. Yalova Üniversitesi Spor Fakültesi'ndeyiz. Konferans salonunda uluslararası ve dünya ve olimpiyat hakemimiz Sensei Sayın Uğur Kobaş'ın oturumunu hep beraber izledik. Hocam öncelikle Atatürk'ün şehri Yalova'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız Sayın Hocam?
Sağ olun, teşekkür ederim. Umarım herkes de iyidir. Ekranları başındakiler.
Sağ olun hocam. Hocam çok güzel bir şey oldu. Herkes yani acayip bir izleme rekoru var. Yani ben Yalova bölgesi antrenörü ve hakemi olarak size teşekkür ederim. Çok güzel konulara değindiniz. Hiç bilmediğimiz şeyleri anlattınız. Tabii bu arada da sizin bu oturumla ilgili bilgilerinizi almak isterim. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim her şeyden önemlisi. Bu yaptığımız programı, söyleşiyi canlı yayınlayan Türk Karate TV'ye de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar Serdar hocamız, dekan hocamız, kendisi Sakaryalı. İşte Hasan Aygün hocamızla konuştuğumda işte Uğur Kobaş hocamızı da davet edelim dediklerinde işte bir bu sürece kadar geldi. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Dekanımız olan Serdar Hoca Sakarya Üniversitesi'nden aslında benim de hocamdı.
Evet hocam.
Aynı kürsüde, aynı platformda beraber olmak, söyleşiye katkı sunmak benim için ayrıca bir gururdur. İkinci bir gurur da burada bir sürü karateci hocamız vardı. Sağ olsun İsviçre'den gelen Erol hocamız, siz Mustafa Canan Taş hocamız, Mehmet Güney hocamız, Güner Öztürk hocamız zannediyorum. Doğanay Erel hocamız buradaydı. Başka unuttuğum var mı bilmiyorum. Yani sonucunda Yalova'dan bulunan hakem arkadaşlarımız da burada olduğu için ben şahsen çok gururluyum.
Evet hocam. Evet hocam.
Tribünlerde yeteri kadar öğrencimiz de vardı. Bir hakemin gelebileceği, görebileceği en güzel yerlerden biridir bu tarz söyleşiler. Branşımızı da mümkün olduğu kadar yaşadığımız olimpiyat sürecini, hakemliği de anlatmaya çalıştık. Umarım dinleyenler de keyifli bir an yaşamıştır. Keyifli anlara tanık olmuştur. Bu anlamda davet eden başta olmak üzere buraya katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam biz teşekkür ederiz. Hocam bir şey daha sormak isterim. Bu benim tabii kendi Merakım, biliyorsunuz önümüzdeki ay İstanbul'da bir hakem vizesi yapılacak. Bilginiz var muhakkak ki vardır hocam. Bugün itibariyle hocam baktım. Vize için 350 kişi müracaat etmiş. Bunun dışında 54 hocamız vizeden muaf. Şöyle bir toplama yaptım hocam, hemen hemen 400 tane katılım. Ve tabii Avrupa ve dünya hakemleri biliyorsunuz bu vizeye iştirak etmiyor. Yuvarlak olarak 450 kişi. Hocam çok büyük bir rakam. Biliyorsunuz bu seminer 4 gün sürecek. Hocam bir de bu seminerle ilgili, bu yüksek katılımla ilgili bilginizi almak isterim. Buyurun hocam.
Yani bu anlamda o mutlaka sonradan katılanlarla 500'e yaklaşır diye düşünüyorum ki bu Türkiye anlamında 500 tane faal bir hakemin olması sonucunda vizeye girecek olması demek, faal olması demek.
Evet. Bir rekor. Evet hocam.
Çok iyi, çok başarılı bir çalışma. Bu anlamda başta federasyonumuz olmak üzere Merkez Hakem Kurulu'ndaki arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. İnşallah hakem arkadaşlarımız da çıkarlar sahada en iyi şekilde kendilerini gösterirler. Umdukları, bekledikleri klasmanları alarak Türk karatesine hizmet ederler. Bu anlamda ben çok başarılı buluyorum. Bu katılımın yeterli anlamında çok iyi olduğunu düşünüyorum ki 500 tane hakem içinden Türkiye finallerinde görev alacak hakemleri seçmek de biraz daha kolay olacak.
Evet hocam.
Ne kadar çok kişi olursa o kadar, çünkü faal bir federasyonda görev vermede o kadar rahat olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Sayın Hocam, geldiğiniz için elinize ayağınıza sağlık. Çok güzel bir sunum yaptınız. Ben Yalova Hakemleri Başkanı ve antrenörü olarak size ilim adına teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz hocam. Teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.